Hak dostları cem olmuşlar, ne güzeldir meclisimiz. Hak dostları cem olmuşlar, ne güzeldir meclisimiz. Vuslat kapısını açmışlar, ne güzeldir meclisimiz. Vuslat kapısını açmışlar, ne güzeldir meclisimiz. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Terki cihan olan bilir, aşka düşüp yanan gelir. Terki cihan olan bilir, aşka düşüp yanan gelir. Zatı hakkı ayan görür, ne güzeldir meclisimiz. Zatı hakkı ayan görür, ne güzeldir meclisimiz. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Cümlesin erkan içredir, akla sığmaz ne hünerdir. Cümlesin erkan içredir, akla sığmaz ne hünerdir. Sırrı manaya önderdir, ne güzeldir meclisimiz. Sırrı manaya önderdir, ne güzeldir meclisimiz. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Meclisimiz irfan saçar, cahil olan bundan kaçar. Meclisimiz irfan saçar, cahil olan buradan kaçar. Öter bülbül güller açar, ne güzeldir meclisimiz. Öter bülbül güller açar, ne güzeldir meclisimiz. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah.